Avrupa ülkesine adam sünger. Siz de yurt dışına çıkanın anasını sikerim. Ben biraz inzivaya çekiliyorum. Beni rahatsız etmeyin. Ne yapıyoruz biz? Yapma, yapma kanka.
Vallahi Undertaker gelsin mi?
Nereye geldi? Bu adam <laughs> hala böyle Tufan. İyi misin kanka?
Bu Discord kapandı, doğru mu diyorsun? İnanmayın kardeşim, her şey birer kod ya. Her şey birer kod abi. İnanıyor musun böyle şeylere? Her birer 1-0 her şey. Ne kardeşim ya, öyle diyorlar. Öyledir kardeşim. Lucifer Michaels mıyım? Her konu hakkında nasıl bir yorum olsun ya?
Dil bilmeyiz, ülkeyi bilmeyiz.
Takım tutarız, şampiyon olmak.
Kaçak mafya gibi ev tuttuk. Bak yerde ışığımız var lan. Bari buraya getirme şu tütünü. Polis gelse eve ne açıklayacağız? Joker ne ala?
Havalı sanıyorlar beni oradakiler. Kimse bilmiyor bunu.
Seninle diyaloğa girmesi yeter. Guatr gibisin amına koyayım.
Kimse bilmiyor.
Tütün içiyorsun ya. Lan!
Abi ya.
İçmeyeceksin lan. Lan.
Bu niye hala böyle?
O kanka mallığından ya bir şey yok da golleniyor. Tamam la güldük güldük bana var la.
Ya olur olur mu?
<laughs>
Ben cezanın da müzikten anladığını düşünmüyorum, haberiniz olsun.
Abi olmaz ya, bana var. Şimdi siz böyle Türkiye'ye sağlam dönemeyeceğiz.
Polis beni bir yakaladı orada.
Manyak lan bu.
Senin için ne kadar delirdiğimi bilsen.
Sıkma anladın mı? Hadi gidelim yapalım, ne oluyorsa olsun. Rus mafyası mı geliyor? Herkese merhaba, ben Mesut abi. Bugün yurt dışında gizemli uygulama yapıyoruz lan. Kanaldaki en sevdiğiniz serilerden birisi bu. 2 milyon adam oturmuşsunuz bana bir şey olsun diye bekliyorsunuz. Sizi tenzih ediyorum bir köşeye ama size iki çift lafım var.
Ben beklemiyorum. Ben öyle bir şey hiç beklemedim de seni seviyorum kardeşim. Sana bir şey olmasın.
Karşınızda babanızın oğlu yok, muhabbetinize dikkat edin. Ters yatırır düz sikerim.
Ne alaka abi?
Türkiye'de daha önce birçok kez yaptık bunu ama size yetmedi.
Oğlum lan torpil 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 dur.
Biz de dedik ki madem insanlar bu seriyi bu kadar seviyor, bir üstüne taşıyalım. Sonuçta Türkiye'de risk azalmıştı, bir şekilde tanınıyorduk. Biliyorsunuz ki ben gayrimeşru değil, gayet meşhur bir insanım.
Kaçışa bak.
Genç bir adam utanıyordu.
Ama şu an bir Avrupa ülkesindeyiz ve beni kimse tanımıyor. Yardıma koşabileceğim birisi yok. Polise bile derdimi anlatamam. Buranın ana dilini geçtim, İngilizce bile bilmiyor. Biliysen bilmiyor. Ya. Bu ülkeye biletler ucuz diye geldik, sünepe gibi sokaklarda geziyor. Ekibe olan sözümü de yerine getirdim. Ne diyordum ben size?
Bir daire tutarım size.
Annenizi de alırız ya.
Alper Rende izlemedim.
Anneyi almadık.
Alper Rende'nin yeni bir tane kabile videosu çıktı mı? Ne diyorduk? Wasabi mi diyorduk? Wakanda mı diyorduk? Wakanda o bambaşka bir hikayenin konusu ya. Ben nerelere gitti benim beynim yine. Vaponi, Vaponi. Ha Vaponi ne oldu Vaponilere?
Varoni dedi biri. Vaponi oğlum, Vaponi. Geldi mi yeni video? Gelmiş tamam. İzleriz. Bundan sonra da onu izleriz. Ondan sonra oyuna geçeriz.
Nerede anne? Siyavuş Paşa.
Niye konum veriyorsun?
Gel oğlum kafanı taşla ezmeyin. Dur lan. Vodka kokuyorsun kanka, gider misin? Ne yapıyorsun kanka? Ne oluyor ama? Ülkeyi size söylemeyeceğim, bir Avrupa ülkesindeyiz. Tahmin edemeyen geri zekalının burada işini. 4 tane adam vizesiz nereye gidebilir?
Benim en sevdiğim içeceklerden biri sudur.
Oraya geldik. Bir düşünün, yorumlara yazın. Videoyu beğenirseniz de like, beğenmezseniz de dislike atmayı unutmayın.
Onun dramasını biliyor musun? Çalıntı video dramasını. Ne videosu lan? Kim neyden ne videoyu çalmış?
Unutmayın.
Alper mi? Na kabileyi mi çalmış adam? Neyi çalmış olabilir ki?
Yine o muhtar gibi giyindim. Gece vakti herkesin
Yo bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok yo. Bilmiyorum oğlum ben.
dikkatini çekeceğim.
Anlat da bileyim.
Burada güzel bir ev tuttuk, araba kiraladık. Yarın da ekibi şehre götürüyorum.
Çok derindir ama. Aa.
Bir sonraki bölümde Caner'i Maltepe'den Tufan'ı Siyavuş
Kabile aslında kabile değil, şehirden görmüş falan insanlar. Kanka adamlar gerçekten şehir bile görse, kabile bile olsa yani adam... Oğlum nasıl tırmanıyor, nasıl ok atıyor oğlum o adamlar? Şehirde böyle şeyler mi yapıyorlar ya? Şehirdeki insanı alıp kabile diye bize mi yutturmuş? Ben mi yanlış anladım şu an? Dur şu videoyu bir... Kanka şu videoyu bitince konuşsak ya be. Harbi merak ettim ya.
Paşa'dan çıkarıp Avrupa'nın bir şehrinde gezdireceğim. O videoda çok yakında sizlerle olacak. Umarım şimdiden bir ananı onda da like isteyin. Zaten o videoda bu evi de kiraladığım arabayı da size tanıttım. Aynı zamanda bulunduğumuz ülkenin sokak lezzetlerine kadar girdim. Ama bugün gizemli uygulama sayesinde bu ülkenin ara sokaklarına, en ıssız, en tenha sokaklarına gireceğim. Lafı daha da fazla uzatmaya gerek yok. Çok korkuyorum, heyecanlıyım, aynı zamanda açım. Ülkede hiçbir şey yiyemiyorum. Jelibona bile domuz koyuyor. Helal agam, onunla alakalı değil. Yiyenler olur illa, alkol içiyorsun, domuz niye yemiyorsun? İneğin sütünü içiyorsun, yarrağını niye? Onunla alakası yok. Domuzdan tiksiniyorum abi, onu da yemiyorum. Ben yemiyor olabilirim ama ekip gayet de götürüyor löpür löpür.
Hayda. Hoca yok öyle bir şey.
Hayır abi, olur mu?
Sizin o pizzada domuz olmama imkanı yok.
Ben özellikle sordum. Bana dedi ki çıkın çıkın. Çıkın dedi.
Amına bu adamı salak, gerizekalı, aptal. Adam satmak için yok diyecek.
Günahının boynu orospu evladı.
Lan günahı mı var adama ki? Adam domuz yiyor. Adam
Ananı avradına türe.
Vallahi ne bulsa yiyor bu ibne. <laughs> Domuzu günahda.
Oğlum ne kadar.
Ben evli barklı adamım. Dağıstanlı kadının bizim masamızda ne işi var? Siz Konya'daki dayılar, sen de onlardan birisin.
Ben değil.
Ne diyecektim ben bak gene unuttum. <laughs> Bu uygulama yüzünden Türkiye'de çok sıkıntı şeyler yaşamıştık. Bakalım burada neler yaşayacağız. Hemen başlayalım. Haydi.
Şurada bir yıldız geliyor.
Bu aralarda bu kızı linçliyorlar bu şarkıyı söyleyeni.
Korku dolu anlar zaten binada başlıyor. Şimdi göreceksiniz.
Neden linçliyorlar?
Ev ne kadar güzel olursa olsun.
Herhalde her yerde çıktığı için.
Abi değişik ya. Çok sıkıntılı mevzu.
Çocuk ama ya sonuçta bu.
Gece vakti susuzluktan ölsen su almaya gidemezsin, inemezsin yani korkudan. Aç kapıyı. Gardiyan.
Sevdiklerim yok mu?
Kapı dışa doğru açılıyor. Normalde içe açılıyor.
Kötü diyenler haklılar mı?
Ses geldi. Daha burada başladık ama. Bir de insanlar Türkçe konuştuğumuzu duyunca bir garip bakıyor. Buraya normalde Türkleri almıyorlarmış çok fazla. Ben de dedim ki çok büyük dövizle geliyorum.
300 milyon euro koyarak geliyor.
Good night.
Biliyoruz oğlum.
Şuralar falan normal görüntüler değil. Çocuk bisikleti, ağaç. Çok büyük bir korku var burada. Osuruktan nem kapıyorsun da diyebilirsiniz ama görmediğimiz şey. 5 kat çıkıyoruz böyle asansöre de karşı bu millet. Garibanlar zaten. Bunu Ruhi Çenet, Sümeyra Çenetgil de söyledi.
Ananı sikeyim.
Bağırma, bina daire var. Burası da dışa açılıyor. Artık dışarıdayız, konuşabilirim. Adam çok kötü bakıyor şu an.
Direkt şu aradan ya bir şey olmaz ya.
Sonra deport yiyor. Şurada bir çocuk parkı var. Orası da çok gizemli duruyor. İlk konumumuzu orada atalım. O adam her an bir şey diyecek gibi ama.
Bize bakıyor hala.
Bakıyor değil mi?
Bakıyor bak.
Tutuldu abi.
Oğlum adam hayatında ilk defa YouTuber görmüş.
Parka baksana, başka bir yere gitmeye gerek yok. Bu kaydıraktan kayan çocuk tetanozu garantiler. O da ya hala kilitlendi bize bakıyor. İnşallah insanlar anlayışlıdır. Herhangi bir darbe uğramayız çünkü burada yapayalnızız. Alper Rende Ermenistan yalnızlığı var. Yalan yok, ırkçılığa hiç denk gelmedi. Gerçekten her yerde hoş karşılandı. Bu şekilde uygulamamızı açtık. Ülkenin başkentini de gördünüz. Artık anlamayanın da anasını yerler. Joy yamyamlar peşine düşer o adamın. Joy yamyamları bilir misin?
Bilmiyorum.
Öğreneceksin. Hemen ilk konumumuzu attık. Böyle bir yer verdi. Mosmor gördüğünüz gibi. Go diyoruz, buraya gidiyoruz. Yapma kanka.
Konuş artık, ne diyeyim kanka? Adamın videosunu izleyeyim, ne diyeyim, ne anla? Aa çok iyi. Yani aa o nasıl telefon lan ne? Yorum yapabileceğim şu an bir şey yok oğlum. Neye yorum yapayım?
Afgan Rasulov gibi geziyorlar ülkede. Araba nerede?
Şu tarafta.
Bağırma.
Sesini de yükseltme, dükkandasın.
3,5 kilometre bir yolumuz var. Bindiğim her arabada motor ışığı yanıyor. Bak bu benim lanetim. İnşallah bu ülkenin de sanayileriyle tanışmak zorunda kalmayın. Konumu nasıl açacağız harita? Tamam süre başlattın da ney bu? Heh. Oğlum 3,5 diyordu, 6,5 kilometreye çıktı.
Hayırdır ya, tokatçı mısın?
Yabancıyız ya kanka, dolandırıyorlar. 11 dakikalık yolumuza çıkıyoruz. Neresi gelirse gelsin gideceğiz.
Hadi bakayım gitti.
Kartal'dan çıkmış adamız. Buranın en tehlikeli yeri nasıl olur?
Bu yazıyor.
20 senemi verdim dayı.
Popüler çocuklarsa burada fazla meşhur değil.
Meşhur değil.
Kemerini niye takmadın? Avrupa'dayız bin.
Ne Avrupa'sı kardeş? Anasını avradını sikeyim.
Tamamen Avrupa parası.
Çeksene bir yolları. Nerelerdeyiz hiç anlamadım.
Oğlum bizim uygulama açmamıza gerek yok ki anasını satayım. Sadece dışarıya çıkıp yürüsek yine aynı.
Ben yapmıyorum bu hareketleri. İçimde bir karanlık bir şey var içimde. Tuvaletimi yapamıyorum. Klozette musluk yok.
Ambulans geldi. İçinde hemşiresi yok.
Full'de kanka videonun sesi. Full'de yani.
Görüyor musun vites atışı?
De böyle yani.
Gidiyorsun ya. Tık girsek devam. Tık.
La tamam, arabaya niye vuruyorsun?
Lan vuracağız lan.
Bir de bunlarda her kırmızı ışıkta durma olayı var. Ben de diyorum bu trafik ne, kaza olmuş orada. Oy, arabanın önü yok.
Bir
Harbi patlatmış ananı
Sağdan.
Oradan mıydı?
Gir gir şuradan gir.
Nasıl? Oğlum manyak.
Şuradan U çek, U çek, şuradan U çek.
Bir dakika amına koydum çocuğu. Bir dakika lan.
Bu da U diye bir şey yok Bekir.
Ne U harfini kullanmıyor musun bunlar?
En korktuğum gizemli uygulama bu diyebilirim. Kendimi sıkıyorum yani, tedirginim. Belki de bir adam gelip bizi YouTuber mısınız diye soracak ama biz bunu bilmeyeceğiz. Adamı durduk yere döveceğiz belki.
Yol kaçırdı galiba az önce.
Yolu kaçırdım.
Evet. Haritadan gördüm. 2 saattir haritaya bakıyorum.
Yollara bak kanka, anasını satayım, belediye buraya uğramadı mı ya?
Belediyelik bir şey yok. Hemen Ekrem İmamoğlu'na şey yap.
Polislere bak.
Polis lan, cin mi lan bu?
Lan buranın polisinden ne olur arkadaşlar?
İzlemiş.
Polisler silahsız geziyor.
İzlemiş.
İnsanları nasıl zapt ediyorlar hiç bilmiyorum. Oyun kilidine mi alıyorsunuz? Bir silah takın belinize. Sola döndüğümüz gibi mekanımıza geliyor. Birisi varsa bu arada inemeyiz. Oğlum bura neymiş ya? Bak tam olarak şunun içini gösteriyor, gördün mü?
Çöplerin orası mı?
Orada çöpler möpler var, bir şey var ama orada ceset bulmayalım kanka. Lan oğlum bak yanlış anlaşılacağız. Ve geriye dönüşü olmaz bu işi.
Sokaklar, caddeler, kurşunlar, maddeler.
Bu adamlar YouTube'da anlayan insanlar da değil. Benim abonem kadar nüfusları var. Mesut Yar haklıydı. 2 milyon takipçi.
Biraz Cumhuriyet falan kurabilirsin sen yani.
Evet ya.
Mesut Yar mı?
He.
Mesut Yar oğlum televizyoncu değil mi amına?
Evet.
Çıktı ya oğlum programa.
Senin haberin yok mu? Ben televizyona çıktım.
Mesut Yar izletelim tam şurada.
İzleseydim programı. Bir şekil yapacağız. Ağzına sıçtım. Bu kadar yolu boşuna gelmedik. İniyor.
Burada sıkıntı olabilir bu arada. Şakası yok. Harbi burada problem yaşayabilir bu arada. İnşallah bir şey yoktur yani de.
Gel.
Harbi.
Biniyor muyuz işte?
Gel gel gel.
Ebonivon korku videosunda durmadan arabanın içerisinde duruyor.
Değil mi amına koyayım?
Lan ne gerizekalı, niye tam kapının önünde durdu adam?
O video bu video kardeşim, evet.
Orası boştu amına koyayım ya.
Kardeşim adamın üstüne mi yürüyeceğiz ya? Özel mülk denen bir şey var. Bizi de anlayın arkadaşlar, o kadar risk alamaz. Bak araba geliyor. Vallahi araba geliyor arkadan. Selektör yapıyor. Dur buradan çıkarsam.
Park eden araba.
Kırmızı ışık. Şu andan itibaren drive-by da yiyebiliriz. Her şey olabilir.
Drive-by ne abi?
Anlarsın.
Oğlum adam arkamıza geldi lan.
Hiçbir şey olmadı.
Işıklarda inmediyse daha inmez. Volvo'nun otoparka girsek ne olur?
Hepimizi sikerler amına.
Gir gir gir.
Burası acaba yabancı plaka olarak mı yoksa oradan araba mı kiralamışlar? Ben orayı merak ediyorum şu an.
Bunlar kim kanka?
Garip giyim değil mi bunlar?
Aynı giyinmişler bir de. Hızır Aleyhisselam gibi. Hemen
Oradan kiraladılar. Tamam, oradan kiraladılarsa.
Gördüğünüz gibi yine mor bir yer verdi. Hemen gidiyoruz. 3,5 kilometre diyor. 8 dakikayı oradayız. Burada ineceğiz bu sefer.
Hayalet çıksa bile.
Hayalet çıksa ne olacak? En fazla der ki gayış gibi domates.
Oğlum ne güzel lan, hiç doğru düzgün trafik yok ya burada.
Eğer oraya götürüyorsa ben çok korkarım öyle yerlerden. Hatta size bir sırrımı vereyim. Buğra da çok iyi bilir bunu.
İstanbul'a var ya, bir saate gidersin oraya.
Tüpraş fobim var. Buğra'nın evi Tüpraş görüyordu. Tüpraş'ın da geceleri böyle alev atıyor. O bacalar alev atıyor. Bak bundan duman. Oğlum çok korkunç, çok yüksek değil mi ya? Her an böyle orası patlayacak, Çernobil yaşayacağız diye çok geriliyordum. İlimtepe'de oturuyordum. İlimtepe zaten facia gibiydi. Bir de o patlar. Aha bu niye durdu burada?
Bu da geldi burada durdu.
Kanka burada her an durabiliyorlar.
Saygı duratama.
Abi ben uçaktan inince jetlag oldum bu arada, haberin olsun.
Nasıl ya?
Jetlag ya oluyorsun ya insanlar uçak.
2 saat uçağa bin. O spazmdır Bekir.
Sen ona aldanmışsın.
Bekir jetlag ne demek amına koyayım? Bana bir açıklasana.
Burada <laughs> polemiğe girmek istemiyorum size.
Açıkla, bakma bana, açıkla. Polemik ne demek onu da açıklasan olur. Vallahi sayacağım, ikisini de bilmiyorum.
Polemik iki insan arasında geçen diyalogtur.
Harbiden 2 milyon mu lan adamların nüfusu?
Bu sert diyalog olarak
2 milyon 500 mü cidden
Anal fisting.
adlandırılır.
Yine gördüğünüz gibi ana caddedeyiz.
nüfusu adamların?
Nasıl bir yere sokacak acaba? Aa, yol verdi.
Yol verdi lan.
Aa.
Onları kim koydu?
Oğlum ne yapıyor adamın üstüne sürüyor.
Bura mı? Onun ama nereye getirdi bu bizi?
Girilmez diyor, girilmez diyor, girilmez.
İnşaatın içine mi sokacak? Burası çıkmaz sokağa. Oğlum bak başımıza bir şey gelir.
Nasıl ya?
Bir şey söyleyeyim, orada sallananlar ne kanka? İnsan mı?
Nerede lan?
Ciddi soruyorum.
Nasıl abi?
Tövbe tövbe tövbe. Peki o görüntüyü al uzayalım.
Ananı sikeyim.
Onlar ne?
Çiçek mi ya? Aleykümselam, aleykümselam.
Suratları var
2 milyon 500. Adamlar benim bir Reels videom kadar mı? Oğlum nasıl? Oğlum yok ya, daha da kalabalıklar değil mi ya?
sanki hepsinin beyaz.
Değil mi?
Tamam çiçek çiçek.
Bak dikkat et.
Emin miyiz?
Çiçekler açar mı kalbim?
Çiçekmiş ha.
Bağırma.
Orospu gibi davranma.
Arabayı böyle koyayım ki bir anda uzayabilir.
Beni de tribe soktu Mertcan da. Ben de adam gibi düşündüm bunları ya.
Bu inşaatın içine sokuyor bizi ama inşaatın içi zifiri kara. Ama ineceğim, biraz da olsa ineceğim, hemen arabaya biniyorum. Tamam ben inmiş miyim kardeşim? Şu an buradayım. Ölmedim merkez.
Ölmedim lan!
Ben biraz şurada turlayayım bakayım ne var. Biri geliyor, biri geliyor. Çabuk bin arabaya. Spasiva ne demekti, ben bu adama Aa.
Spastik demek.
Hiçbir şey yapmadı lan. O adam nereden çıktı? Niye buraya geldi? Ellerimi çeksene. Harbi korkuyorum. Bir tane daha mı araba geliyor? Oğlum destek ekip mi çağır?
Evet.
Oo, uzuyorum ben.
Oo. Kanka aynen bence.
Artık bu abartı oldu. Herkes buraya gelmeye başladı bir anda.
Bak şimdi önümüze kıracak.
Kanka buraya nasıl yolun düşebilir? Niye geliyorlar?
Niye baba?
Ya da bir şey oldu, birileri mi haber verdi? Kademe kademe ilerliyor. Sıradakinde inceleme yapmaya çalışacağım.
Mesafeyi bayağı genişletsene. Bayağı uzak bir yere atsın.
6 kilometre gidiyoruz daha ne kadar.
Hayır şehir dışına böyle.
Aranıyorsun yani Tufan.
Uzun süre görüşmeyelim birader be.
Harbiden hakkını verelim.
Haber olmaya çok müsaitiz. Yurt dışına çıkan 4 genç darp edildi, cinnet anı.
Ve sikildiler.
10 kilometreye çektim
Bu arada bu videodan sonra geri dönememişti değil mi? Ülkeye girememişti galiba bir süre Mertcan Bahar. Bu sıkıntı yaşadığı video değil mi bu? Ben öyle hatırlıyorum.
alanı çok uzak şu an.
Değil mi? Evet.
Köylerine kadar verecek. Hadi bakalım. Engagi Quantum. N'Golo N'Golo Kante diyor aslında bu bize. Senin için anomalisi yüksek olan bir yer arıyor.
Yanlış okudun. Orospu çocuğu neyi yanlış?
İngilizce okuyabiliyorum ama konuşamıyorum. Turuncu nokta geldi. Çok sıkıntı.
Aha dışarıya attı.
O bayağı dışarı attı ama. Buraya yol var mı?
Köye gidiyorum.
Oğlum 17 dakika diyor.
Bu programın sahibi bile desin ki bunlar manyak bir oç.
Ya niye kendimizi öyle dedik?
Oç demesin de. Ha.
Omzum uyuştu kanka.
Gidelim gidelim. Gidelim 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 gidelim.
Tam taş kağıt makas. Yeniden mi atıyoruz, atmıyor muyuz? Gel.
Tamam.
Tam 3 kişi de
İkimiz ya. Sen çekil aradan.
Kuduz bir köpek kadar yalnızım.
Be.
<laughs> Geldi.
Aha.
Tamam aldım. Bir daha atıyoruz o yüzden.
Hayır 3'te biter.
Bir
Sayılmaz
3'te biter.
daha atıyoruz.
böyle yaptı.
Hayır. Benim kaybedecek çok şeyim var.
Allah'ın hakkı üçtür.
O ne demek?
Allah'ın hakkı üçtür.
Anne.
Ananı bacını sikim bir kere gel.
Yeni yerimize atıyoruz abi, çok sıkıntı diyor. FETÖ METÖ yazıyor burada. Ay daha kötü. Orman verdi.
Ey.
Orman verdi bak, nefesim tutuldu. 8 kilometre bir yolumuz var, 15 dakika sonra orada görüşürüz.
Orayı ben bilemem. Orayı Allah bilir.
Kartel martel kaçırır, yapmayalım diyor.
Eğer bize bir şey olursa ben Moldova TV'ye çıkmak istiyorum.
Sen beni niye getirdin buraya?
Niye?
Biz şu an TS3'te değiliz de Steam üzerinden konuşuyoruz şu anlık ama TS3'e geçeceğiz herhalde ya. Bizim çocuklar falan açmış. En azından şu anlık chat TS3'ten devam edebiliriz, bilmiyorum.
Bizi korursun diye getirmedin mi? Öyle demedi mi? Sen bizi koru.
Tamam dövüşçüsün falan dedik de kartelden mi koruyacağız? Adamlar keleşle gelecek, taş mı atacak? Ne yapacaksın?
İsterlerse Ozi çeksinler.
Onu patlatmak göt ister.
Dağlık bir yere geldik, daha da arttı o yüzden korku. Nasıl bu kadar rahat istekli olabiliyorsunuz?
Ben yeni yerler görüp keşfetmek istiyorum.
Aynen, gece 12'de gör yeni yerleri bilmediğin ülkede.
Ben video için yapıyorum kardeşim.
Laptoplu gezgin gibi geziyoruz.
Bizim izleyenlerimiz daha da iyisini hak ediyor. İyi yerlere gireceksin, göstereceksin, okuyacaksın oğlum. Büyük adam.
O ne demek? Ne yapalım yani, izleyici izliyor diye Allah'ım sen bizi koru Allah.
Kendimizden mi geçmek demek?
Aç uzunlara.
Daha bu yolu 6 dakika mı gideceğiz bu yolu? Gerilim had safhada artıyor.
Farları kapatsana be.
Hayır hayır.
Kapadım.
Yapma yapma yapma.
Işığı da kapatalım.
Işığı da kapa.
Ananı sikeyim.
Yapma.
Abi aç ışığı.
Beyler gitsek mi?
Git git.
Karşıda bir araba var, bizi görüp durdu, üstüne mi gidelim?
Üstüme gelmeyin, ananızı sikerim.
Ne haber müdür demesin.
Oradan araba geliyorsa demek ki bir sıkıntı yok.
Ya o araba sıkıntıysa?
Vallahi Kur'an'ıma
Böyle sağa sokuyor. Aa!
Oo, oo.
Bu ne oğlum? Tövbe tövbe tövbe. Çeksene. Beni çekme, şunu çek.
Kanka ben daha yeni görüyorum, bu ne?
Çekti buraya.
Ney bu oğlum?
Hazreti İsa'nın haça asıldığı duvar.
Allah Allah. Ciddi misin?
Kapıları kilitleyelim.
Oğlum soldan hiçbir şey gözükmüyor.
Bak ben burada size ne yapacağım? Tık.
Ve tık.
Tık.
Ananı sikeyim.
Hiçbir şey gözükmüyor etrafta.
E daha gitmediniz oğlum, varmadınız daha.
Sadece biz varız. Bak şu karanlıkta o nasıl silüeti gözüküyor.
Oğlum burası bile gergin. Mezarlık falan herhalde bu adamların burası ya.
Çeksene orospu çocuğu, çeksene.
Nereye çekeyim amına?
Mezarlık falandır oğlum
En arkayı çeksene.
Lan nasıl çekeyim?
burası, ne olacak ya?
Işık parlıyor amına koyayım.
Mezarlıktır ya
Evet.
Tövbe de oğlum, adamın dini inan.
burası, değil mi?
Göreceğimizi gördük. Benim bacaklar titriyor. Zaten oranın ilerisine sokmaya çalışıyor. Oradan içeri 1 kilometre yürü diyor. Göreceğimizi gördük
Lan Ebo, Çin'de de yasak ya. Çinliler de Discord'a benzeyen bir uygulama geliştirmişler. Zamanında ona geçseler de hem gırgır şamata olurdu. <laughs> Aynen.
arkadaşlar. Orada aşağı inip yürümemiz böyle etraftan yanlış anlaşılabilir. Ne yapıyor bunlar, bir şey mi? Peygamberim bir şey yapacak, çalacaklar.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Siz torbacı mısınız birader? Bak yanlış. Şahsi soru soruyorum sana bak. Sen benim kitlemden biri olduğun için soruyorum sana. Gerçekten seni sevdiğim için. Bak genel bir problemin varsa vallahi bana anlat, ben seni dinlerim. Elimden ne geliyorsa ardına koymayan namerttir abi. Yaparım, elimden geleni yaparım. Ama yani Mutlu değilsen mutlu gibi davranma. Boş ver. Anladın mı demek istediğimi? Seviyorum seni. Birkaç gündür bundan eski açtığım yayınlarda da seni görüyorum. Biraz sıkıntılar var gibi sende, bilmiyorum artık.
Lan ne diyorsun sen?
Lan heykeli alıp götür.
Varsa söyle halledelim.
Buradaki adamı onu anlatamıyor. Lan daha bu dün bu adam sigara alamadı tek elden.
Niye orada öyle bir şey var ki?
Var.
Mezarlık falan olmuş olabilir mi
Yani hiçbir şey yok.
Fark ediyorum.
İşte o önünde de böyle bir anıt gibi bir şey var.
lan orada?
Lan bu bir şey var diye birinin mezarını bulunca kıyamet kopacak. Öyle bir laf var milletin arasında.
Van Damme, Van Damme. Van Damme.
Ha.
O ne?
Van Damme.
Van'dan Ara mı?
Oğlum Van Damme ünlü.
Lan hayır, peygamber ya, ayakkabısı var Sultanahmet.
Cengiz Han lan, Cengiz Han'ın mezarı
Yakup.
Heh, Cengiz Han'ın mezarı bulunca o muydu lan?
oğlum, Cengiz Han.
Bir döndük zınk böyle bir şey bize bakıyor. Sonunda ışıklı yerlere geldik. Burada hemen duruyorum. Yeni konumumuzu atıyorum. Bu neymiş ya? Park gibi bir yer aslında, orman değil de.
Bu bırak en korkunç olanı mı?
Parkul Afgan ne demek? Afgan arasam Türkiye'de zaten gider.
Renklerine göre bir skalası vardı değil mi bunun?
Gitmeyek bence, yeni atalım.
Ya bence gidelim ya.
Hayır git git git.
Gidelim gidelim bakalım ya.
Yakın hem.
Taş kağıt makas git dön taş.
Ya gerek yok oğlum, ağlıyorsun her seferinde ya. Ya sür.
Dön dön.
Ben istemiyorum artık böyle video çekmeyi. Buradan U atacağım. Yolda kaçırmışım.
Biz yolları kaçırıp duruyoruz ya ikide bir. Belki bu bir işaret olabilir mi?
Ha. Abi genelde daha işaretin tillanı yedik orada. Buradan döndürüp duruyor ya. Beyler oraya giriş yok. Yine ileri götürüyor, U attırıyor. Bu ormanın ortasına gitmemizi istiyor. Buraya araba yolda gösteriyor ama ben buraya imkansız. Arabayı sokamam zaten, yürüyerek de.
Kanka konumun adı ne? Ben eski kız arkadaşımı arayayım sorayım istiyorsan.
Neyse eski kız arkadaşı.
Benim Moldova'da eski sevgilim var.
Moldova değil bu, bir kız arkadaşını bir söyle.
Oğlum İstanbul'daydı. 3 sene bir ilişkim oldu benim. Niye gülüyorsun?
Caner abi gay.
Ne
Ne alaka?
Ya o
alaka amına?
<laughs> Onu nasıl çıkar?
muhabbeti yapma demedik.
Ama doğru.
Doğru.
Yo bugün full video değil, bunu izleyeceğiz.
İnanılır elle
Alper Rende izleyeceğim. Ondan sonra da şöyle göstereyim oyunu size. Unutkanlık var. Until Dawn oynayacağım. Ondan sonra önüme bakacağım.
tutulur hiçbir yer yok. Sevgilim diyor. 3 sene diyor.
Beraber.
Kız diyor. Peki nasıl ayrıldınız?
Benim. Ya işte döndü, ülkesine döndü.
Spasiva'yı çaktın sen de.
Ne alaka ya?
Ben burada ineceğim. En azından yol kenarından bakalım içeri doğru. Biri gelirse de I'm tourist ama money is money lan. Bana güveniyorsanız ben buraya arabayı sokarım.
Aa!
Ne oldu?
Aradaki yola bak, aradaki yola bak. Gel, gel, gel şuraya gidelim.
Bir dakika amına koy.
Lan bizim gölgemiz o.
Hayır ne gölgesi?
Kalabalık olalım.
Sen arabanın başında dur.
Biz gidip geleceğiz.
Çevre gözükmüyor ilerisi. Neye gidiyorsun?
Şeytanirracim, bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Aynen öyle. Giriyoruz arkadaşlar. İlk kez böyle bir şey yapıyoruz. Ses.
Ağaç sesi, ağaç sesi.
Sesini oğlum sus. Yapma. Sen konuşma kardeşim.
Amına koyayım.
Biz de burada Deccal'le gelse sen sus. Bak Caner arabaya bindi gidiyor. Lan dur.
Koy, koy, koy.
Lan Caner.
Ananı. Ben burayı işemem lazım.
İşeme hayır. Karanlıklara işenmez.
Korkmuyorum ya. Ben de burayı işeyeceğim. Lan niye yüzüme tutuyorsun? Şuraya tutsana görek biri gelir. Bu topraklara da kokumu bırakmadım demem.
Dur, beyaz bir şey var.
Bir şey yok.
Yemin ederim beyaz. Allah çarpsın.
Ben de gördüm onu.
Beyaz bir şey var.
Gene heykel. Dur oğlum. Neydi o?
Beyaz bir şey değil mi gördün ağaçtan arası?
Heykel de olabilir ama. Lan ayakkabımı işemiş. <laughs> Sırılsıklam ayakkabı. Son yere gidelim bak. Bu da işaret. Arabanın farlarını açalım ki bari görelim.
Abi orman içinde heykelin ne işi var? Kim görecek de yapmışlar ya.
Lan orası nereydi gittiğimiz yer? Şurada.
Heh.
Ne o?
Bak. Allah çarpsın, yemin ederim çok, çok korktum.
Ne oldu oğlum?
Abi popomu düşürdüm. Popomu düşürdüm.
Lan bin arabaya.
Dur inelim, popomu düşürdüm.
Sikerim popunu da seninle.
Ya popomu
Kefen gibi beyaz. Kamerada çektin mi?
aldım aldım. Bir şey diyeceğim. Cızır.
Sikerim popunu.
Ne o?
Popomu Allah de yapmışlar ya.
Lan orası nereydi git?
Heh.
Ne o?
Bak.
Ya benim aslında normal monitörlerden kat kat daha yüksek bir gama görmüyorum hiçbir şey ya.
Allah çarpsın, yemin ederim.
Göremedim ya.
Abi popomu düşürdüm. Popomu düşürdüm.
Lan bin arabaya.
Dur inelim, popomu düşürdüm.
Sikerim popunu da seninle.
Ya popomu düşürdüm.
Kefen gibi beyaz. Kamerada çektin mi?
Aldım aldım.
Sağ tarafa bak abi. Ben körüm o zaman. <gasps> Oha çalı var falan. Ne yani orada ne?
Bir şey diyeceğim. Cızırtı alıyorum kulaklıktan.
Bek.
Bak göremedim chat.
Her böyle uzaklaştığımızda cızırtı geliyor. Yemin ederim cız cız diye. Niye acaba?
Oğlum frekanssal bir şey olmasın?
Patlamasın kameram, milleti bak telefon patlatıyorlar.
Bak YouTube'da bir tane video vardı.
Abi.
Bir adam frekansla cinlerle konuşuyordu.
Ya tövbe be kanka.
Aynı.
Doğru, ben de gördüm onu.
Ha mesela ya bir sus da konuşayım.
Vallahi gerçek doğru.
O mu geldi diyor.
Geldi demiyorum. Frekanslarla konuşabiliyorlar.
Ben bu...
Metçi mi bunlar peki?
Ya ne alakası, ciddi bir şey söylüyorum.
Oğlum soru soruyor.
Bak yine aldım. Cızırtı yine aldım. Bızıt diye ses geldi.
Efendi gibi bir yer ver de ağız tadıyla yapalım.
Oğlum temassızlık vardır. Birin telefonu çal entegre edememiştir. Cevap verememiştir. Sinyal çakık. Oğlum bu kadar <laughs> çok tribe girmişler ya.
Üniversiteye verdi ve turuncu. Hemen konumunu açıyorum.
Ya doğrusu orada oldum evet biraz tribe giriyorsun da bir şey yoktur ya.
Üniversitenin orada ne olabilir acaba? 4 dakika diyor, güzel. O adam neye bakıyor? Değişik bir tip ya.
Adam bize bir şey diyor.
Resmini çek.
What?
No, no paparazzi.
I'm tourist. I make YouTube video.
Geçer.
Spasiba.
Rica ederim demek değil mi lan?
Paparazzi zannetti ama.
Paparazzi misiniz mi?
Bilmiyorum kanka, bir sıkıyorum işte bütün kelime.
Bilmediğin şey sıkma.
Tam konumun üstündeyiz şu an.
Sıkıntı yok oğlum, burası park gibi bir şey.
Oğlum bu parkta Blok 3 hangi şarkıyı yazdı? Hemen bir bakalım ne var. Yine turist şekli yapıyoruz. Sen beni bir çek fotoğrafımı.
Arabadan inmeyen adamsın, ne anlatıyorsun? <laughs> Doğru. Haklısın. Ne diyeceksin?
Böyle bir... Aa, bak şurada bir ağaç var.
Ben olsaydım ben de tribe girerdim o cızırtıdan.
Sadece o ağaçta ışık var.
İyi dedin kral.
Görüyor musun?
Tam orayı verdi bak. Ama buraya giremeyiz arkadaşlar. Üniversite ve gece olduğu için kapalı. Bir şey var ama ağaç da değil.
Ben arkadaşlarımın hayatları için üzüldüm
Heykel büyük ihtimal.
Hadi bir tane daha atalım.
ya. Kendi
Hayır hayır hayır.
Allah'ını seversen.
hayatım çok önemli değil benim için.
Hadi.
Bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanala abone olup video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye amigos.
Bay bay. Dur bakayım sonu nasıl.
Abi biri geliyor.
Bağırma. Bağırma oğlum. Harbiden ben bizim adamın suratına bakar biri geliyor diye bağırdı.
Sen salak mısın?
Soruyorum bir de.
Doğru. Soruyorsun bir daha. Güzel.